Arkadaşlar drone tamirde olduğu için kendisi galiba yarın gelecek. Korumalıkları bugün geldi. Bir gün önceden korumalıkları geldi, evet. İnşallah kırık falan çıkmaz. Başka bir şey çıkmaz. Çıkacağını sanmıyorum zaten.
I need an intervention, divine intervention, you know. Only in my crucial moments do they pay attention carefully. The shadows of my past welcome me again.
Arkadaşlar şimdi bu yeni geldi Mini 3 Pro'nun korumalıkları. Bu da DJI Mavic'in Mavic Mini bunun korumalıkları. DJI Mavic Mini. Bayağı büyük bunlar ya. Ya aradaki farka bakınsana bir. De malzeme kalitesi yönünden de doğru tabii bu Mini 3 Pro'nunki. Biraz daha kalın. Ve de büyük. Yani bayağı büyükler ya. Öyle şaka falan değil yani. Kafes korumalı ikisi de bunların. Ama yani ne bileyim. Yani ne kadar koruyacak bunlar dronları. Hani ağaca falan takılsa dronların pervaneleri hani ağacın yaprağına sıkışsa kışılsa yine drone düşürebilirler. Ki bu da drone'un pervanelerinin keskinliğine ve ağacın yapraklarının yumuşaklığına, sertliğine bağlı. Ağacın yaprağını keserse dronlar kendilerini kurtarır. Da bence Mini 3 Pro'nun pervaneleri DJI Mavic Mini'nin pervaneleri kadar sağlam ve keskin değil bence. Çünkü pervanesi küçük Mavic Mini'nin. Küçük ama sert, keskin. Mini 3 Pro'nunki de böyle nasıl desem büyük ama böyle düz bıçak sırtı, bıçağın düz sırtı gibi, hani öyle pek keskin gibi bir şey yok. Keskin ama bence Mini'ninki kadar keskin değil gibi. Görmüşsünüzdür işte bunlar bu poşetlerden çıktılar ikisi de. Hani bu korumalıkların çakması orijinal olmaz değil mi? Bunlar normal 3 boyutlu yazıcıyla basılmış. Değil mi yani böyle korumalıklar diye biliyorum. Kutusu bu işte bundan zaten. Evet. Ne yazıyor şimdi? Ducky teknoloji diyor. Ducky. 360 derece korumalık güzel. Bunun arkası falan da böyle. Arkası markası her şeyi var bunun.
Acayip güzel bir kutusu var. Bu kutuyu atmam. Atmam çünkü korumalıkları koyarım içine. Ya da başka bir şey koyarım. Zil çaldı lan. Buraya kağıt sıkışmış lan. Çık lan oradan. Çık. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bu Mini 3 serileri diyor. Benimki Mini 3 Pro. Mini 3. Benimkinin bir alt modeli. Mini 3 Pro'nun alt modeli oluyor. Benimkine de olur ya. Serileri diyor değil mi? Hani olur benimkine de. Niye olmasın ki? Şu alttaki drone aynı benimkine benziyor mesela. Çakmasını yapmışlar lan bunun. <laughs> Bu drone benimki değil oğlum. Ama olacak tabii, benimkine de olur. Gerçekten olmazsa aralar olmazsa iade ederim ki aralarındaki fark Mini 3 ve Mini 3 Pro'nun pek bir şey yok gibi. Bu korumalıklar niye bu kadar büyük yaptılar bence? Drone'un boyu ve pervaneleri Mini'ye göre büyük olduğu için. Tabi korumalıklar da büyük oldu değil mi? Aga Allah için söylüyorum, şu arada farka bakın ya. Ya bir şu mininkilere bakın, aralarına <laughs> kayboluyorlar lan, üstlerinde belli mi oluyor? Kayboldu ikisi de al. Belli de olmuyorlar lan, şunlara bakın ya.